Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte yakın zamanda boğa yaşayacağını düşündüğüm bir altcoin inceleyeceğim. Ee, bu altcoin'in neden e, yakın zamanda boğa yaşayacağını düşündüğümü anlatmaya çalışacağım. Neden primlenebileceğini düşündüğümü anlatmaya çalışacağım. Ee, daha öncesinde sıklıkla konuştuğumuz, e, üzerinde durduğumuz bir altcoin bu. E, hepinizin de bildiğini düşündüğüm bir altcoin. E, genel piyasayı incelemek gerekirse ki e, eski takipçilerime birkaç kelime söylemek istiyorum burada. Yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Bu zamandan sonra videolar eski sıklığıyla gelmeye devam edecek. Ufak bir kafa tatiline çıkmıştım. Şu andan itibaren kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bitcoin'i, genel piyasaları sıklıkla konuşacağız. Dediğim gibi bu videoda özellikle tek bir altcoin'den bahsedeceğim fakat şunu söylemekte önem duyuyorum kendi adıma. Son videomda, yani bir ay önce attığım videomda hareketi başlatacak trend çizgisinden bahsetmiştik.
Merhaba.
Hatta ufak bir göstermek gerekirse belki bakın trend çizgimiz bu şekildeydi. Demişti ki kısacası bu trend çizgisi bizim için piyasanın dönüş yaşayacağını bize gösterecek basit ve anlaşılır bir veriydi bizim adımıza ki burada sadece bu veriyi değil, bununla beraber bir sürü veriyi incelemiştik. Hatırlarsanız e, izlemediyseniz de dönüp izleyebilirsiniz elbette. E, Şimdi o trend çizgimize baktığımız zaman e, bakın burada üçüncü temasın milimetrik olarak gerçekleştiğini ve oradan tepkiyle beraber e, aynı bu şekilde konuşmuştuk zaten. Üçüncü temastan sonra bir geri çekilme ve dördüncü temasın sert bir şekilde kırılabilme ihtimalinden bahsetmiştik orada da ve şu anda e, bu ihtimalin e, yaşanması e, olası duruyor açıkçası. Fakat bunları dediğim gibi e, daha sonraki videolarda detaylıca konuşacağız. Bu videonun konusu arkadaşlar bahsettiğim altcoin Chiliz. E, niye tekrardan e, Chiliz'den e, bu şekilde bahsetmeye başlıyorum? Onları anlatacağım aslında. E, Chiliz'in bu dönemde yaptığı hareketleri, e, neden şu anda e, <clears throat> yakın zamanda boğa yaşayacağını düşündüğümü e, anlatacağım sizlere. E, Chiliz'le ilgili kanalımda çok fazla videom var. E, hatta kanalımın en fazla izlenen videosu Chiliz ki beni bilen, e, beni tanıyanlar da e, bilecektir, videomu izleyenler bilecektir. E, benim piyasadaki e, en sevdiğim, yatırımımı güvenle yaptığım, en beğendiğim projelerden bir tanesi Chiliz. E, tabii ki ben böyle konuşunca sanki Chiliz'den para alıyormuşum gibi e, düşünenler oluyor. Veya işte Chiliz'de terste kalmışım da insanları Chiliz'e sokmaya çalışıyormuşum gibi e, yorumlar geliyor. Elbette ki böyle bir şey yok. E, elbette Chiliz gibi bir proje benim arkamda değil ki onun haricinde de e, elbette ben e, bir altcoin'e ters kaldım diye burada o altcoin'i e, överek insanları içine sokmaya çalışmam bana hiçbir şey e, getirmeyecektir. E, yani burada kendi aramızda yaptığımız bir video paylaşımının emin olun ulaştığı insanlarla birlikte içeri girecek e, paranın grafikte hiçbir e, değeri olmuyor arkadaşlar. E, yani burada e, milyar dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. E, benim burada paylaştığım bir video, e, benim burada E, bir altcoin'i övmem e, hiçbir şekilde grafiğe yansımıyor ki böyle bir e, düşünce de e, elbette saçma e, olacaktır. E, bunları söyleyerek artık e, düşüncelerimi açmaya başlamak istiyorum sizlere. Şimdi baktığımız zaman e, Chiliz'in son dönemdeki performansı e, çok güzel. Ne anlamda söylüyorum bunu? Fiyatın aslında yükselişi elverişli ve piyasanın aksine fiyatın kendini tutabildiğini görebiliyoruz. Bu bize ne anlama getiriyor aslında? E, Chiliz'in bu dönemde diğer altcoin'lere nazaran içeride yeni yatırımcılarla buluşması, e, içeri yeni büyük yatırımcıların girmesi e, ve e, aslında yükseliş sezonunda, yani piyasanın dönüşünde, e, piyasada bir yükseliş dönemine girdiğimizde Chiliz'in şu anda içerisindeki yatırımcıların hazır olduğunu bizlere gösteriyor. Yani e, büyük yatırımcılar Chiliz'i şu anda bir e, değerlendirme kapısı olarak görüp yatırımlarını yapmış e, ve piyasanın yükseldiğinde içeri girecek yeni hacimlerle beraber fiyatın kolaylıkla yükselebileceğini bizlere gösteriyor diyebiliriz. Ben açıkçası şu andaki fiyatı bu şekilde yorumluyorum. Ee, onun haricinde bakın her zaman e, altcoin'leri incelerken e, belli başlı özelliklere bakarım. Yani e, burada e, benim kanalımda ve kendi yatırım planım doğrultusunda genellikle uzun vadeli yatırımları kovalıyoruz. E, ve aslında uzun vadede güvenilir mi? Fiyat yükselmeye elverişli mi? E, işte bundan bir sene iki sene sonra e, bu coin yok olup gidebilir mi? E, bunları araştırmaya çalışıyoruz. Bunların e, önündeki en büyük etkenlerden biri coin'in enflasyonist bir yapıya sahip olup olmadığıdır. E, ne demek enflasyonist bir yapı? Bakın ben video öncesinde hazırladım. E, burası, burası şuradaki mavi e, bar e, bize Chiliz'in e, dolaşımdaki arzını gösteriyor arkadaşlar. E, dolaşımdaki arzı ise şu. E, eğer ki siz e, piyasaya arz sürmeye başlarsanız e, talep aynı kalırsa arz arttığı için fiyatta bir e, düşüş e, gerçekleşmek zorunda kalır. Çünkü talep arzı e, geçmişe nazaran daha az karşılayacaktır ve fiyatta bir düşüş yaşanır. E, fakat Chiliz'e bak, e, baktığımız zaman aslında sabit bir arz olduğunu görebiliyoruz ve Chiliz aslında e, zamanın en fazla yakım haberlerini çıkaran e, coinlerden bir tanesi. Şimdi burada Chiliz'i otuz sekizinci sırada görüyoruz. Bu sırayla ilgili de bir konuşma yapacağım biraz sonra fakat burada biraz arzı incelemekte fayda var. Burada altı milyarlık bir arz olduğunu görebiliyoruz ulaşımda ve maksimum arzının ise sekiz virgül sekiz milyar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yakımlar nasıl yapılıyor aslında? Yakımlar dolaşımda olmayan arzdan yapılıyor. Yani bize bu şu güvenceyi sağlıyor. sekiz milyarlık bir arz var. Adamlar bize diyor ki biz bu arzı piyasaya sürmeyeceğiz de bu arzdan yakımlar yapacağız veyahut E, bu fazlalık arzı biz, e, işte, e, belli başlı kendi uygulamamızda, Chiliz'in uygulamasında, e, ödül sistemiyle dağıtabileceğiz. E, fakat piyasaya sokma konusunda yavaş davranacağız gibi bir, e, ilkeleri var diyebiliriz. Uzun zamandır arzda bir hareketlilik yok. Yani bu, e, bakın Chiliz'in boğa yaşadığı dönemde de arz aynıydı. Şu anda, e, düşüş yaşadığı dönemde de arz aynı. Diğer altcoin'lere baktığımızda yani, e, yüksek, e, bir fiyatlanma yaşayan, e, boğa yaşayan altcoin'lerin arzının, e, o bölgede aslında şimdiye nazaran daha düşük olduğunu diğer altcoin'lere incelediğinizde, e, görebilirsiniz. Örnek veriyorum, çok fazla arz, e, yeni arz dolaşıma giren bir coin vardı ve bu coin'i kesinlikle satmanız gerektiğini zamanında söylemiştim. E, bunun chartına baktığımızda, e, bakın dolaşımdaki arzına baktığımızda boğa yaşadığı dönemdeki arza bakın. E, buradaki arzı bu seviyelerde ve gitgide arzın nasıl devasa bir şekilde arttırılarak ilerlediğini ve fiyatın bu ölçüde nasıl azaldığını görebiliyoruz. Fakat Chiliz'e baktığımızda e, <clears throat> Chiliz'in arzının boğa yaşadığı dönemde de şu anki döneminde de aslında aynı seviyelerde olduğunu anlayabiliriz. Bu da enflasyonist yapının, e, bu coin'de olmadığını, e, ve boğa dönemindeki fiyatına rahatlıkla ulaşabileceğini ve daha büyük, e, hacimler yaratılırsa, e, fiyatın çok daha yukarılara çıkabileceğini aslında görüyoruz ki buradaki, e, fiyat da bu arada <clears throat> e, Chiliz'in, e, en üst seviyesi değil. E, Chiliz yaklaşık, e, şimdi biraz daha geriye gidersek belki gösterebilirim. E, tüm zamanlar dersek. <clears throat> Bakın buradaki fiyat, e, bakın buradaki fiyata gelmeden burası, e, iki bin yirminin, e, Haziran ayı. iki bin yirminin Haziran ayından beri Chiliz'in arzının, e, sabit olduğunu görebiliyoruz ki burada artık bu zamandan sonra bütün arzı piyasaya soksalar bile, e, yani, e, burada görebiliyoruz altı milyarlık bir arz var ve maksimum arsa sekiz virgül sekiz milyar. Bütün arzı soksalar bile aslında yüzde yirmi beşlik, e, bir arz artışı olacağını, e, anlayabiliyoruz arkadaşlar. yüzde otuzluk, e, diyelim bir arz artışı olabileceğini, maksimum bunun olabileceğini anlayabiliyoruz. E, fakat Chiliz, e, bu arzı piyasaya sokmak yerine, e, yakım olarak tercih eden bir coin, bir proje olarak karşımıza geliyor şu anda. Uzun zamandır bir arz sürümü yok. E, bu da bizim için elbette olumlu bir haber. Onun haricinde fiyatlanmada tekrardan demiştik. E, piyasanın kötü gittiği dönemlerde e, işte, e, yaklaşık, e, zaten, e, piyasanın dip yaptığı, Bitcoin'in, e, çakıldığı dönemden bu zamana üç x yapmış bir proje şu anda Chiliz. Yani burada, e, sekiz sentlerden, e, şu andaki, e, yirmi beş sentlere yaklaşık üç x'lik bir fiyat farkı var. E, ve şu anda fiyatı tutması da oldukça elverişli. E, Bitcoin düşerken, e, fiyatın yükseldiğini, e, yani bir negatif koreleyle ilerlediğini, e, Chiliz'in Bitcoin'e karşı görebiliyoruz. E, bu da elbette az önce söylediğim gibi piyasanın içerisinde E, Chiliz'e değer veren, Chiliz'e yatırım yapmak isteyen büyük yatırımcıların olduğunu görmemizi sağlıyor. Biraz daha grafiği teknik anlamda e, çalıştığımızda, teknik anlamda görmek istediğimizde e, şu anda ilgilenebileceğimiz verilerden bir tanesi, yani burası alım noktası mı, buradan alınabilir mi, onu konuşmak gerekirse eğer e, büyük e, zaman diliminde, yani uzun zaman diliminde e, şu iki tepe arasında bir negatif uyumsuzluk olduğundan e, bahsetmek gerekiyor. Bunu hemen R S I'mızda açarsak görebiliriz. <clears throat> E, bakın buradaki, e, buradaki tepe bandıyla buradaki tepe bandı arasında R S I'de bir düşüş söz konusuyken e, fiyat bandında bir yükseliş söz konusu. Bu da bizim için e, bir negatif uyumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. E, fakat daha düşük zaman dilimlerine baktığımızdaysa bir pozitif uyumsuzluğun oluşma ihtimalinin de şu an için çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Yani nereden bahsediyorum onu göstereyim hemen. E, dört saatlik grafiğimizi açtığımızda örnek olarak bakın <clears throat> e, buradaki dip bölgesiyle e, buradaki dip bölgesi arasında fiyat bandında bir yükseliş söz konusuyken e, R S I'deki dip bandımız, bu zaman aralığındaki dip bandı, bu fiyata geldiğindeki dip bandı e, ve burada yaşadığı dipteki e, fiyat bandı arasında bir düşüş söz, düşüş söz konusu. E, bu da bizim için elbette bir pozitif uyumsuzluk emaresidir. E, yani kısa zaman diliminde bir pozitif uyumsuzluk söz konusuyken ki şu anda da piyasanın e, çok ufak da olsa bir toparlanma e, süreci, yani Bitcoin'in yirmi bin üstüne atması söz konusuyken elbette bunun olması normal. E, ve şunu da e, daha öncesinde defalarca kez söylemiştim. Bir trend dönüşü bekliyorsak arkadaşlar, bakın bir trend dönüşü bekliyorsak bizim yeni yaptığımız tepeler her zaman negatif uyumsuzlukla beraber ilerler. Çünkü trend dönüşlerinde sert yükselişler olur ve sert yükselişler e, <clears throat> büyük hacim girişleriyle büyük şişkinlikler yaratır. E, bu şişkinliklerde e, bizim e, negatif uyumsuzluk görmemize e, sebep olur. Eğer ki bir trend dönüşü olmazsa, piyasa e, yatayda seyrederse elbette bu uyumsuzluklar oldukça önemli, oldukça doğru çalışan e, fakat trend dönüşlerinde e, ters çalışan bizim için verilerdir. Bunları da söylemek e, oldukça önemli diye düşünüyorum. Onun haricinde e, CoinMarketCap'teki sırasına değineceğimi söylemiştim. E, ben e, Chiliz'le ilgili zamanında kesinlikle almanız gerektiğini düşündüğümü söylerken e, ve <clears throat> o videoları çekerken Chiliz yaklaşık yetmişinci sıralardaydı arkadaşlar. Yani buradaki e, işte Curve D A O e, projesinin yerlerindeydi. E, yani baktığımız zaman piyasa çökerken aslında Chiliz kendini sıralama olarak, market cap sıralaması olarak yukarılara çıkmış. Yani bize bu da şunu ifade ediyor aslında. Diğer projeler market cap olarak aşağı çekilirken, yani piyasanın düşüşünden e, oldukça etkilenirken e, Chiliz bunun aksine fiyatını daha sağlam koruyarak kendini e, market cap'te yukarılarda kendine yer bulmuş. E, biz işte Chiliz'i e, incelerken yaklaşık olarak e, market cap'i iki milyar dolar seviyelerindeydi. iki milyar beş yüz e, milyon dolar seviyeleri aralarındaydı. E, şu anda da bir milyar beş yüz e, milyon dolar seviyelerinde seyrediyor. E, bu da elbette bizim için önemli bir veri çünkü e, yani sonuçta biz uzun vadeli bir yatırım yapmak istiyoruz. E, ve e, işte Chiliz'i incelediğimiz zaman e, kendi fiyatını sağlam tutmuş, yatırımcısını en az kaybetmiş altcoin'lerden bir tanesi e, ve e, bu dönemde yatırımcı e, kaybetmemesi demek e, ve bu dönemde yeni bir e, yatırımcı girişi olması demek bir projeye e, açıkçası yükseliş döneminde e, projenin iyi değerlenebileceğini gösteriyor bize. Onun haricinde Chiliz'i ben neden bu kadar seviyorum? E, deminden beri diyorum ki işte e, uzun vadeli yatırım yapmaya çalışıyoruz ve ileride projenin silinip gitmeme ihtimalinin e, analizini yapmaya çalışıyoruz. Yani burada sonuçta hepimiz e, analizler yaparken arkadaşlar e, belli başlı sebepleri buluyoruz ve e, o sebepler doğrultusunda sonuçları tahmin etmeye çalışıyoruz. Yani biz e, bir altcoin'i alırken bu altcoin için e, bu altcoin'i almak için kendi kafamızda sebepler yaratıyoruz. E, ve bu sebepler doğrultusunda kafamızda bir sonuç belirliyoruz. E, ve bu sonuç doğrultusunda yatırımımızı yapıp o sonucun gerçekleşmesini bekliyoruz. E, yani örnek veriyorum, işte Chiliz'de e, diyoruz ki enflasyonist bir yapı yok. E, bu sebeple e, Chiliz'in yükselebileceğini düşünüyorum e, ve bu Chiliz'i e, bu sebeple Chiliz'i alıyorum. Veyahut başka sebeplerle beraber bunları harmanlayıp e, bir alım yapıyoruz. Veyahut işte elimizdeki altcoin'e tekrardan sebepler belirleyip satış yapıyoruz. Yani e, sonuçta e, tamamen e, veriler bu şekilde. Yani biz e, projenin altındaki sebepleri bulmaya çalışıyoruz alım yapmak için ve bu sebepler bize e, ileride değerlenebileceğini düşündürürse e, alımımızı yapıyoruz ve bekliyoruz. Mantık bu şekilde. E, şimdi Chiliz'in projesine baktığımız zaman aslında e, tamamen spor sektörünü ele geçirmiş, tekel bir şekilde piyasada öncü olan bir projeden bahsediyoruz. Yani burada e, bütün büyük futbol kulüplerine sponsor olmuş, partner olmuş, e, hepsinin fan tokenlarını çıkarmış. E, onun haricinde diğer sektörlere giriş yapmış, işte N B A takımlarına sponsor olmuş, e, onların fan tokenlarını çıkarmış. E, şimdi e, C E O'sunun e, Twitter'ından gördüğüm kadarıyla e, işte e-spor takımlarının e, takımlarına sponsor olmuş, onların fan tokenlarını çıkarmış. Yani burada aslında bir spor sektörünü birleştiren, o spor sektörünün içindeki taraftara kendi uygulaması içerisinde işte Chiliz'le beraber fan token satışı e, veyahut işte fan token tutanlara Chiliz karşılığındaki ödüller, e, çeşitli etkinliklerle e, fiyatını tutmuş ve bu sektör, sektörde tekelleşmiş bir yapıdan bahsediyoruz ve büyük bir sektörden bahsediyoruz. Yani e, bir e, Spor sektörü, yani futbol kulüplerinden bile sadece bahsetmek ki ilk çıktığında e, sadece futbol kulüplerine e, özel bir e, projeydi Chiliz. E, yani büyük futbol kulüplerine bile sadece e, bu işi yapması bile bizim için çok önemli. E, ve ileride aslında silinmemesi için e, gayet yeterli bir sebep. E, yani buradan e, baktığımız zaman işte e, geçenlerde yaklaşık galiba Barcelona'nın e, yanlış hatırlamıyorsam e, altyapısında e, şirketin e, hisselerinin yüzde yirmi beşini satın aldığını e, okumuştum. E, yani burada aslında sektöre dair e, kendini geliştiren, e, büyük kulüplere, büyük spor kulüplerine yatırım yapan e, bir projeden bahsediyoruz ki e, futbol silinmediği sürece, spor kulüpleri silinmediği sürece elbette Chiliz de silinmeyecektir. E, uzun vadeli yatırımda benim kendime en güvendiğim, projeye en güvendiğim e, ve elimde oldukça e, yüksek miktarlarda e, her seviyelerden toplamaya çalıştığım, e, kenara koyduğum paralarla Chiliz aldığım e, bir projeden bahsediyoruz aslında şu an için. E, ve bu fikirlerimi elbette daha sonraki videolarda arkadaşlar sizlerle konuşacağız tekrardan. Yani e, emin olun e, bu dönemde e, sıklıkla Chiliz konuşacağız. Fakat bu videoda anlatacaklarım Chiliz'le ilgili bu kadardı. E, yatırım sebeplerimi anlatmaya çalıştım. E, elbette hepsini tek bir videoya sığdırmak mümkün değil. Bu video bile uzun bir video oldu. E, fakat emin olun Chiliz'i e, defalarca kez e, konuşacağız. E, takipte kalırsanız hepsini görebilirsiniz. E, yeni videolarda e, işte piyasayla alakalı, Bitcoin ile alakalı, Ethereum ile alakalı e, bütün piyasa hareketlerine de-, değinmeye çalışacağım. Fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. E, beni e, kanala abone değilseniz abone olarak bu fikirlerimden e, faydalanabilirsiniz. E, ve şunu söylemek istiyorum. Videoya destek olmak için arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. E, videoda anlatacaklarım dediğim gibi bu kadardı. E, şimdiden videoya destek olan, videoyu beğenen, kanala abone olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Yorumlar kısmında yazdığınız her yoruma cevap vereceğim. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.